Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Those Nights at Freddy's e, oynayacağız arkadaşlar. Bak bu, bugün güzel okudum ha. Neyse arkadaşlar, hemen videoya geç. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Burada bir e, şimdi imansız, evet imansız söyle. Bir şey geliyor. Aa! Arkamda. Oğlum bana doğru niye koşuyorsun? Vallahi geliyor. Vallahi geliyorlar. Aa! <laughs> Ya pusmayın ananızı. Saat altı. Kaçıyorum. Kaçtım. Night dört. Şimdi sıçacağız ya. Gerçekten şu an var ya, bırakacağız. Top gibi oynuyorum seninle. He, he, adam olacaksın. Adam olacaksın köpek herif. Adam ol. Adam olacaksın öyle. Adam olacaksın öyle. Adam olacaksın öyle. <gasps> iki ve bir değil. iki ve bir değil. iki ve bir değil. Adam olun. Kepaze köpekler. O da gelsin. Hayır. Ben buna kabul etmiyorum. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Gel babam gel. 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 Gel oğlum gel. Gel paşam gel. Gel paşam gel. Nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor? Aa, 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 götümde. Aa. Aa. Oha, met bağımlısı.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Ya ne yapıyorsun sen? Abi böyle bir fake olamaz. Salak. Ya siz salak mısınız? Siz salak mısınız? Beni böyle sarılıp bir daha bırakmamak istiyorlar. Öpüp kokluyorlar bunları beni. Ben de bunları öpüp çatır çut. Yani şu şu imansız namaz kıldıysa aptal, budala, obez kaltakları e, birazcık fake attım. Biraz mal ettim böyle. Bok gibi kaldılar ortada kardeşim. Onları biraz böyle bir şey yaptığım için arkadaşlar, mal ettiğim için. Şu an bir saattir kayıttayım. Bir saattir. Eğer bu videodan on on beş dakikalık video çıkmazsa anasını bacısını. Oh shit. Oh shit. Oh. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuna da bir kere fake attıktan sonra kanalı kapatın.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Échale salsa. Dale picante.